Ya ya. Nakaratı ezbere biliyorsun değil mi bro? Umrumda değil gerçekten. Her nereye istersen hiç, yamulana kadar ilk bayılan öder, çekemeyen eve yalnız döner. Umrumda değil gerçekten. Her nereye istersen hiç, yamulana kadar ilk bayılan öder, çekemeyen eve yalnız döner. Gözüm daha kara geceden, aldım ak başım dik, boş bütün şişeler. Hayatıma sokamam, kesin gelip iç eder. Zaten müsaitim çıkmak için çileden. Bir yolunu ara, seremezsin yeri beni. Bir kere çıktım artık dönmüyorum eve. Şükür olsun tanrım sana, İstemedim görmek ama
Çekmiyorum çene. bekliyorum yine onu da.
Hayırlısı olsun, bizde işler yolunda. Ucuz sürtüklere yer yok Instagram'ımda. Karıştırma beni zengin çocuklarıyla.
Tüm gün pencereden izliyorlar bizi, unutma.
Ya ya ya, hiçbir şey yoktu elimde bile. Gerçekten aklım yerinde değil ha. Mahallemde kaldı ümitlerime ama sevinme. Umurumda değil gerçekten. Her nereye istersen hiç, yamulana kadar ilk bayılan öder, çekemeyen eve yalnız döner. Umurumda değil gerçekten. Her nereye istersen hiç, yamulana kadar ilk bayılan öder, çekemeyen eve yalnız döner. Cindy bebek gibi kız ve ben yanında.
Modelse hırsız.
Şaşırır her bu işte yarılı tekiler. Ben ayakta gün gören yanımdaki etiler. Taktikler ve harbi tripler, cephane gibi ev Sürdürüyor hayatımı kara para köşeler.
mama ama kriminal.
Modumuzu düşürmeden çabuk ara bir şeyler. Piyango, yaşantı, film gibi on sekiz artı. Göğsüm değil dosya kabardı. Hızlı da olsaydın
ah yakalardın beni.
Tutamıyorum artık düşüncemi. İstemiyor göt verenler harbi sevinmemi. Bakışları korku dolu, fazla çekinceli. Hayır işi yapmıyorum, aramayın beni ya da. Her nereye istersen hiç, yamulana kadar ilk bayılan öder, çekemeyen eve yalnız döner. Umurumda değil gerçekten. Her nereye istersen hiç, yamulana kadar ilk bayılan öder, çekemeyen eve yalnız döner. Teşekkürler İstanbul.
Makinalar burada mı makinalar? Kendini göstersin onlar bir önce. Ya ya.
Yok bizde ayar, alayına gider. Parasını verelim de konuşmayın yeter.
Artık beş kiloda bir gecede biter.
Yaktık tüm olanı, dayanmadı ciğer.
Yok bizde ayar, alayına gider. Parasını verelim de konuşmayın yeter. Artık beş kiloda bir gecede biter.
Yaktık tüm olanı, dayanmadı ciğer.
Düştüysen kalk gel kendine. Daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile
Sen makinasın makina.
Düşmen gerekiyordur belki de. Daha yükseklerden en dibe. Tüm dünya üzerine gelsene.
Sen makinasın makina.
Seçim yapacağım o ün mü ben mi dersen, ünü seçerdim aklım olsa şahsen. Nasıl hissedersin toprak altı girsem? Öyle bir seçenek yok da hepsi ister bunu. Her gün dillerler ve boşlar kemik ya.
Doğan kabul olsa, Eğer para bolsa, hayal bile yoksa.
Bozuk yapıp götüne sok. Ulaşılacak tek bir tane Dışlanırdık önceden, umutlarımız yıktı bölgeler. Korkmuyorduk ölümden, belimdeki benim değil Sen tetiği çek alanı kurşunların halleder.
onu koydu abiler.
Partiler ve oteller Şahin şimdi ise Mercedes. Artık daha yakın zemin, inan bana yapıyorum çevreni düşüncemi. Bu şehir benim Düştüysen kalk gel kendine.
peşindeyim.
Daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile sen makinasın makina. Düşmen gerekiyordur belki de. Daha yükseklerden en dibe. Tüm dünya üzerine gelsene.
Sen makinasın makina.
Düştüysen kalk gel kendine. Daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile
sen makinasın makina.
Düşmen gerekiyordur belki de. Daha yükseklerden en dibe. Tüm dünya üzerine gelsene.
Sen makinasın makina.
Beni ayıran şey karakterim ya. Hala aynı kişi, Bana ne yapacağımı söyleyemez manitam.
hala var iddiam.
Eskidi biraz ama Bulutların üstündeyim tek başıma paradis.
hala dolu makina.
İstediğini alacaksın Vücudum zayıf ama kollarımda tüm olay.
iki kurşun ya da diz.
Mevzularda şiştim aynı get back.
Dudak kriz.
Kriz masasına diz ez.
Yes.
Otomatik vites Mercedes.
Yala.
Sade varoşları gez, bütün tikileri ez. Gerek duymuyorum reklama. Bizi bitirdi bu shit paranoya. Dostlarım başa bakar, Yok Gucci Chanel, sadece hayal.
düşmanın ayağı.
Ben düşerim yıldız gibi, Düştüysen kalk gel kendine.
dostlarım sayar.
Daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile
sen makinasın makina.
Düşmen gerekiyordur belki de. Daha yükseklerden en dibe. Tüm dünya üzerine gelsene.
Sen makinasın makina.
Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile sen makinasın.
Makina.
Düşmen gerekiyordur belki de, daha yükseklerden en dibe. Tüm dünya üzerine gelse de
sen makinasın makina.
Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile düşmen gerekiyordur belki de, daha yükseklerden en dibe. Tüm dünya üzerine gelse de. Ağzınıza sağlık makinalar. Yeah yeah. Gece hızlı koş atla. Öyle kazancını katla. Lavuk konuşuyor car car. Silah konuşuyor papa papa. Yeah. Yeah. Yeah.
Etki on the track.
Gece hızlı koş atla. Öyle kazancını katla. Lavuk konuşuyor car car. Silah konuşuyor papa papa. Papa papa. Papa papa. Papa papa. Gece hızlı koş atla. Öyle kazancını katla. Lavuk konuşuyor car car. Silah konuşuyor papa papa. Yeah papa papa. Papa papa. Papa papa. Gücüm hep dolu Moğollar yeşiller. Kat yok biz paramızı peşinden. Koştum çok birileri peşinden. Yürü dedi yürüdüm geçiyorum içinden. Ateşe terkin sokak ya da sahne. Konuşup dur seni almadım kale. İçtim kali oldum efsane. Güldüm tabi oldum pervane. İçtim bunun oldu bize baba. Gece oldu gittim kayıplara. Veren olmadı bize en ufak yara. En büyük benim aç bak kayıtla. Senin olayın bu sadece hava. Diamond öyle bize yakışıyor para. Gökyüzü boynum yıldızlara. Takılıyor gözüm yine düştüm bana. Gece hızlı koş atla. Öyle kazancını katla. Lafı konuşuyor car car. Silah konuşuyor papa papa. Papa papa. Papa papa. Papa papa. Gece hızlı koş atla. Öyle kazancını katla. Lafı konuşuyor car car. Silah konuşuyor papa papa. Yeah papa papa. Papa papa. Papa papa. Gece hızlı koş atla. Öyle kazancını katla. Lafı konuşuyor car car. Silah konuşuyor papa papa. Papa papa. Papa papa. Papa papa.
Hadi şimdi Ey yo. Ey yo.
Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile sen makinasın makina. Düşmen gerekiyordur belki de daha yükseklerden enime. Tüm dünya üzerine gelse de
Sen makinasın makina.
Düştüysen kalk gel kendine.